Merhaba sevgili hanımlar, Semanin Elisi Dunyasi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü video çalışmamda çok güzel bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde çok güzel yaprak yaprak sarmaşık yaprağı modeli. Sarmaşık yaprakları diye de biliniyor. Ben daha çok arkadaşlar çileğe benzettim. Bakın buradaki yapraklarımız aynı çilek gibi görünüyor. Çilek modeli de diyebiliriz. Şu şekilde bakın modelimiz çok güzel. Şöyle modelimin arkası da bu şekilde. Modeli arkadaşlar bebek örgülerinde, bebek yeleği, bebek hırkası, bebek elbiselerinde yazlık koton iple örerek kullanabilirsiniz. Yetişkin bluzlarında şal olarak örebilirsiniz. Etol olarak örüp kullanabilirsiniz. Çok çeşit örgülerde örerek kullanabileceğiniz harika bir model. Ben bunu koton iple örmüştüm arkadaşlar. 29 ilmek üzerine 1 2 3 model çalışarak yaptım. 21 ilmek atarak başladım. 2 diş haroşa ördüm. Modelimiz 8 ilmek ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Kenarlarda ikişer diş kenar ilmeğim var. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Haroşamı da düz örerek bir ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek düz ördüm. Bir dola, 5 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 4 5 5 ilmek düz ördüm. Bir dola, bir düz ör, bir ilmek ters, bir ilmek düz ör, bir dola, 5 ilmek düz şeklinde modelimiz kuruluyor. Başlarken ve bitirirken ikişer ilmek örüyoruz. Bir düz, bir ters ilmek örerek, çünkü modelimiz devam etseydi tersten sonra bir ilmek daha düz örüp bir dolayıp 5 ilmek düz örecektik. Ters ilmekle bitiriyorum. 2 haroşamı örerek 2 ilmek arka sırama geçiyorum. Arka sırada da ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, 1 2 3 4 5 6 7, doladığım ilmeğimi de ters örüyorum. 8 9 ilmek ters, bir ilmek düz örerek arka sıramızı tamamlıyoruz.
Bir ilmek düz, iki kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Ön yüze geldim. Kenar iki ilmeğimi haroşa örüyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. Burada şimdi modelimizi, yaprağımızı kuracağız arkadaşlar. Şu ilk yaprağımızı kuracağız. Başta bir ilmek düz ördüm. Bir dola, bir düz, bir dola. Burada şimdi 2, 4, 6, 7 tane ilmeğim var. 2 ilmeğimi öndeki ilmeğimle arkadaki ilmeğimi yer değiştirdim. İkisini birlikte sağ tarafa örerek kestim. Tekrar ilmeğimi sol şişimi alarak kalan 6 ilmeğimi buradaki yer değiştirip ördüğüm ilmeğimin üzerinden atlatarak 7 ilmeğimi bir ilmeğe düşürmüş oluyorum. Tekrar ilmeğimi sağ şişimi alarak ipimi biraz çekip yerleştiriyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir dola, bir düz, bir dola. Bu bir ilmek düz ör, bir dola, bir düz, bir dola da bir sonraki modelimizin, şu ikinci modelimizin zemini oluyor arkadaşlar. Bir doladım, iki ilmeğimi yer değiştirerek sağa doğru kesiyorum. Tekrar ilmeğimi sol şişimi alarak kalan 6 ilmeğimi ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Tekrar ilmeğimi sol şişime aldım. İpimi burada biraz çekerek bir ters, iki kenar ilmeğimi örerek ilk yaprağımızı tamamladık. Şimdi arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örerek ön yüze gelelim. Arka sıramı 5 ilmek ters, 1 ilmek düz örerek tamamladım. İki kenar ilmeğimi ördüm, haroşamı bir ilmek ters ördüm. Burada şimdi iki sıra ilmek artıracağız. Bir ilmek düz, bir dola, 3 ilmek düz, bir dola, bir düz, bir ters, bir düz, bir dola, 3 ilmek düz, Bir dola, bir düz, bir ters. İki kenar haroşamı örerek arka sıramı da ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp ön yüze gelelim. Arka sırada 7 ilmek ters, bir ilmek düz ördüm. Kenar 2 haroşamı ördüm. Ters ilmeğimi örüyorum. Bir düz, bir dola, 1 2 3 4 5 düz, bir dola, bir düz, bir ters, bir düz, bir dola, 5 ilmek düz, bir ilmek dola, bir düz, bir ters, kenar 2 ilmeğimi örüp ön yüze geliyorum. Arka sırada model uygulaması yapmıyoruz arkadaşlar. Bir düz, 9 ilmek ters ördüm. Ön yüze geldim. İki kenar haroşamı ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Şimdi buradaki yaprağımızı da 1 2 3 4 5 6 ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. 7. ilmeğimi örüyorum. 6 ilmeğimi bir bir ördüğüm ilmeğimin üzerinden atlatarak bu sıra yapraklarımızı da bu şekilde topluyoruz. Bir ilmek doluyorum, bir ilmek düz örüyorum, bir ilmek doluyorum, bir ilmek düz, bir ters, bir düz. Pardon, bu düzü örmüyoruz. Ters ilmeğimizi ördük. 1 2 3 4 5 6 ilmeğimi sağ şişime örmeden aldım. 7. ilmeğimi ördüm. 6 ilmeğimi ördüğüm ilmeklerimin üzerinden bir bir atlatarak ilmeklerimizi, 7 ilmeğimizi bir ilmeğe düşürüyoruz. Bir ilmek doluyorum, bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum, bir ilmek düz örüyorum. Burada da bir sonraki şu alttaki yaprağımızın kurulumunu yaptık. Bu yaprağımızı örerken burada artırma yapmıştık sağda. İkinci yaprağımızı keserken solda artırma yapıyoruz. Ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeklerimi örüp arka sırada da 5 ilmek ters, 2 4 5 ilmek ters, 1 ilmek düz örüp ön yüze geliyorum. 5 ilmek ters, 1 ilmek düz örerek arka sıramı oluşturdum. Modelimiz bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde 2 ilmek kenar ilmeğimizi örelim. Bir düz, pardon, bir ters, bir düz, bir dola, 3 düz, bir dola, bir düz, bir ters, bir düz, bir dola, 3 düz, bir dola, bir düz, bir ters, 2 ters örerek sıramızı tamamlayalım. Arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örelim. Bir sonraki sırada iki kenar ilmeğimizi bir ters, bir düz. Bu defa 5 tane arada düz ilmek örelim. Bir dolayalım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir dolayalım. 5 ilmek düz örelim. Bir dolayalım. Bir düz, bir ters, 2 ilmek kenar ilmeğimizi örelim. Arka sıramızı da örerek gelelim. Tekrar üçüncü yaprağımızı da birlikte toplayalım. İki sıra artırmalarımı yaptım arkadaşlar. Şimdi üçüncü modelimizi yine birlikte kuralım. Bir iki düz, bir ters, bir düz, bir dola, bir düz. İki ilmeği yer değiştirerek sağ tarafa keserek örelim. Bu bir ilmeğimizi tekrar sol şişimize takalım. 6 tane ilmeğimizi, ilmeğimin katı açıldı. 6 tane ilmeğimizi ilmeğimizin üzerinden bir bir atlatarak bir ilmeğe düşürüyoruz. Bakın bu şekilde burada ilmeğimizi doluyoruz, tekrar çıkmış. İlmeğimi tekrar sağ şişime alıyorum. Ters ilmeğimi ördüm. Bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, iki ilmeğimi yer değiştirerek kesiyorum. Tekrar ilmeğimi sol şişime takıyorum. İlmeklerimi bir bir ilmeğimin üzerinden atlatarak bu şekilde keselim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ipimizi biraz çekerek ilmeğimizi sıkıştıralım. Tekrar ilmeğimizi sağ şişimize alarak bir ilmek ters, iki ilmek kenar ilmeğimizi örerek devam edelim. Bakın bu şekilde oldu arkadaşlar modelimiz. Modelim çok güzel ve çok şık. İstediğiniz her örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sadece dikkat etmemiz gereken şeyler, bir modelimizin kurulumunu sağda yapıyoruz. Bir yaprağımızın kurulumunu solda yaparak iki sırada artırma yapıyoruz. Üçüncü sırada ilmeklerimizi toplayarak modelimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Videolarımı sizler de beğeniyorsanız arkadaşlar beğeni ve yorum yaparak kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.